Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P L S oynuyoruz. Yani Pro League Soccer oynuyoruz. Hmm. Ben bu videoyu daha yeni başlıyorum. Bunun devamı gelir büyük ihtimal. Şimdi abi hangi takım seçeceksin? İlk başta Galatasaray seçeceğim. Sonra Fenerbahçe, sonra hmm, sonra Fenerbahçe, sonra Beşiktaş gelir diye düşünüyorum. Türk İş ikinci Lig'den devam edeceğiz. Ve takımımız burada. Neredeymiş Galata? Buradaymış. Yusuf falan. Gördüğünüz gibi. Şimdi oyuncuların, ben bu oyuncuları bir düzenleyip geliyorum isimlerini. Ve kurdum şimdi. Ben kadroyu kuracağım. Kadromuz böyle. Önceden kurdum ben bak. Bazı oyuncuları yazmadım. Duymadım yani. Abi niye yazmadım? Gerek duymadım. Yedekler sonuçta. Böyle bir takımım var. Bence güzel. Böyle ikide bir de diyebilir. Şarjını doldurmuyor. Bakın. Tamam. O zaman ilk maçımıza geçelim. İlk maçımız Bolu ile bir maçı simüle edelim mi? Simüle edeceğim bu maçı, sonra geç.
Aa, trambolin de buldum. Şu botu bir vuralım.
iki sıfır tamam. İlk böyle başlamak istedim. Değil maça. Bandırma Spor. Bandırma Spor. Biz de Galatasaray'ız. Onlar Bandırma Spor. Bandırma Spor güçlü bu arada. Ama biz daha iyi. Forma onlar şunu giysin. Bize parçalı form. Hadi deplasman olarak şunu giyelim. Onlar da kırmızı giysin. Topumuz beyaz bu olsun.
Ve maç başladı. Icardi. Kerem. Koşuyor Kerem. Yarın da Fenerbahçeli oyuncuları yaparım. Onun için bir araştırma yapmam lazım Fenerbahçe'nin iki bin yirmi üç kadrosunu. Şu an iki bin yirmi dörde girmek üzereyiz. Transferler yok bu oyunda. Daha çıkmadığı için oyuna. Ne zaman çıkacak haberim yok. Kerem. Ama ne istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O. Ben bu oyunu önceden oynuyordum, ondan orada kaldı. Türk ikinci ligdeyim. Yani Türkiye ikinci, Türkiye ikinci ligdeyim. Kupadan elenmiştim. Ha, Trabzon niye silemedin diyeceksinizdir. Trabzon da gelecek. Bütün takımlarla oynarız ama olur mu ki? Yani bütün takımlarla oynamayız da. Ben dört büyüklerle oynarım. Nelson geldi ama bizim geliyoruz. Şimdi hayır, orada hiç kimse yok. Orada hiç görmedim. Ama Yunus aldı. Yunus Akgün. Bu oyunda niyeyse Türklerin ismini böyle yazmışlar. Bazıları böyle Türk kelimesi. Ama çoğu yabancıyı yazmamışlar. Böyle bir şey olmaz yani. Neyse Icardi. Icardi gidiyor, Icardi. Icardi. Vurdu, hayır ya. En iyisi bir gol atalım arkadaşlar. Sizin için geliyor. Ya, bir durdurayım şu maçı da. Bir gol atalım artık. Sizin için bu maç. Sizin için gol. Galatasaraylılar like atsın. Galatasaraylılar. Ben de bir Galatasaraylıyım. Ama Fener'i de severim. Beşiktaş'ı da severim. Trabzon'u da severim. Her takım onu tutan en güzel takım. Şimdi lütfen Fenerliler bir like atsın, abone olsun. Sevinirim.
Burada kırk üçüncü dakikadayız. Geliyorlar. Geldiler. Ama biz top aldık. Şimdi geliyoruz. Kerem. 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 Çekti topu, vurdu. Kerem. Hayır. Direkten çıktı. En iyisi. Şimdi rakip geliyor. O sıra kayıt kapalıymış. Ben de çıktım hata. Neyse. Boş verin, geliyoruz. Dakika elli bir. Uy, gol. Kerem Aktürkoğlu. Ya şaşırdım ne oluyor diye. Şu bir an büyük ihtimal değil dedim ama gol. Yes, bir sıfır öndeyiz. Şimdi Yunus koşuyor. Yunus. Alamadı. Tekrar Yunus. Yunus vurdu. Icardi'den atmak istiyorum Icardi ile. Efsane şimdi. İki saatte kornere gittim. Icardi ile bir gol atmayı deneyelim mi? Kerem. Veremedik ya. Çok önüm kapalıydı. Neyse ver Icardi'ye. doksan dokuz numaramız gidiyor. Gerçi bu sezon dokuz numara. Icardi. Golünü ile geliyor. Mauro Icardi. Icardi. Orada. Videoyu durdurayım, atakta. Dur dur durmaz atak oldu ve topu kaybettim. Olamaz. Aha onlar ataktalar. Allah. Sizin için geliyorum. Icardi ile. Hayır. Aşkın olayım burada. Yorumlar açık olur mu bilmiyorum. Açık olursa yorumlar aşkın olayım yazın. Yorumlara. Icardi. Aşkın olayım burada. Galatasaray. Lütfen yorumlara aşkın olayım yazın. Icardi burada.
Sizin için bir Icardi gol atar mı? Atar bence. Ama şu an atıyorlar bize. Line. Koşun Emre. Zaniolo koş. Yemeyelim şu golü, iki sıfır yemeyelim. Nelson koydu ayağını. He. Korktum bir an. Git topu ileriye. Hayır, maç bitmek üzere Muslera. Kaçtı Muslera. Altı dakikanı hocam. Deniz veriyordu pasının. Zaniolo kesti topu Icardi. Zaniolo değil lan o, Zaniolo. Icardi sizin için geliyor. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Icardi sizin için oynuyor. Icardi olamaz diyor. Özür diliyor herkesten. Mauro Icardi. Aşkın olayım. Ve maç bitti. iki sıfır yendik arkadaşlar. Bir de ben şeylere bakmak istiyorum ya. Türk İş Kupası'nın, Türkiye Kupası'nda Türk İş Kupası'nda. Türkiye Kupası'nda kimle eşleşmiş takımda? Bakalım kimle eşleşmişiz? Sivas, şöyle Kadıköy İstanbul'la, Kayseri ile eşleşmiş. Trabzon'la Konya ile. Bu kadardı videomuz. Görüşürüz.